Ağaçlar ne güzel değil mi? Bakın. Güzel, güzel, güzel. Yemyeşil orman. Cıvıl cıvıl kuş sesleri. Sessizlik içerisinde esen rüzgar. Ama yavaş yavaş aşağı iniyorum. İniyorum, iniyorum, iniyorum. Buz gibi oldunuz değil mi? İşte bu. Hayatın gerçeği bu. Bugün varsın, yarın yoksun. Şu eğrilen ağaçlar aslında dünyanın ne kadar boş ve geçici olduğunu aslında zikrediyor. Anlayana. Ama anlamazsan tabii bir koşturma, bir hızlılık. Zaten şehirlere dolduk. Doğru dürüst mezar da gördüğümüz yok. Kabir ziyareti de yapmıyoruz. Dünya gelip geçiyor. Artık hep şuraları görüyoruz. Buraları unuttuk. Hep buralarla derdimiz. Ama aslında bilmemiz gereken buralar. Bir gün bize de geleceğini unutmamak lazım. Koştur, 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 koştur. Ama ahiret dedi mi? Ya yaşımız genç. Ya daha erken. Ya belki biraz günah işlersem sonra tövbe eder. Tekrar günah işlersem çok büyük günah işlemiş olurum. En azından işleyeceğim kadar günah işleyeyim. Ondan sonra tövbe ettiğim zaman Allah affeder. Ondan sonra cennete girerim. Tamam, iyi güzel de ya tövbe edecek fırsatı bulamazsan, ya Azrail Aleyhisselam'ı karşında bulursan, o zaman işte o zaman yandığının, bittiğinin günüdür. Çünkü ebedül ebed çok zordur, Allah muhafaza. Allah hepimizi son nefesinde imanla gitmeyi nasip olanlardan eylesin. Son nefesinde imanını muhafaza eden ve son nefesinde cennetiyle müjdelenenlerden eylesin.